Ne- Nergis, ne yapıyorsun?
Bunlar trafikte hiç hoş hareketler değil.
Nergis! Aa! Aa! Yavaş!
Gemiye doğru geliyoruz. Her şey istediğimiz gibi gidiyor. Küçük bir sürpriz dışında. Nergis Akıncı'nın yanında.
Nergis'i atlatman gerek.
Biliyorum.
Ay dur.
Nergis!
Bıraksana kaskımı önümü görmüyorum.
Bana bak, ben hiç alışık değilim böyle şeylere. Puyan. Puyanım nerede benim? Cezeri!
Efendim?
E Puyan!
Geliyor. Geliyor.
Hı? Benim önüme niye kırıyorsun? Aa!
Fren, fren, fren.
Aa!
İşte fren yapmayan da iyiydi.
Oh! Ah!
Neyse.
Yalnız şoförlüğün de iyiymiş. Bu sefer ortadan kaybolamayacaksın.
Ya benden kurtulmak o kadar kolay mı?
Ha?
Ben izin vermesem beni yakalaman çok zor olurdu Akıncı.
Merhaba Akıncı.
Hı?
Ben Tomris.
Kim?
Seni gemiye çekmesini Rasta'dan ben istedim. Planımı dinlerken güvenli bir yerde olmalısınız.
Plan mı? Ne planı?
Kamos'u zincire teslim edeceğim. Onu bir yalan makinesine bağlayacaklar. Kamos'a üsse bir saldırı yapacağımızı söyledim ama planın geri kalanını bilmiyor. Zincir üyeleri üsse saldıracağımızı düşünecek. Ancak biz onları kaçış yollarında yakalayacağız. Bilgisayardaki bir dosyada zincire dair her türlü bilgi var. Bu bana güvenmen için yeterli olacaktır.
Sağlık merkezlerinin konumu ve ilacın tarifi de var.
Gördüm. Sağlık merkezlerini kapattırmak için artık elinde yeterli kanıt var. Bu iş tamam.
Tamam, gerisi sende. Bu bilgileri gerekli yerlerle paylaş hemen.
Yalnız ben bu Tomris'i çok sevdim.
Ah, Ben de çok profesyonel.
Ee, ne diyorsun? Bizimle misin?
Hmm.
Akıncı bizimle. Başlayabiliriz.
Gidebiliriz.
Nergis çok fazla şey biliyor. Operasyona başlamadan önce onu güvenli bir yere taşı.
Ona bir şey olmasına asla izin vermem.
İşte başlıyoruz.
Daha önce kullandın mı?
Tabii.
Hmm.
Her gün.
Sizin hazırlığınız var mı? Yani pikniğe gider gibi zinciri bitirmeye gidiyoruz da.
Sen pikniğe Miraç'la gidiyorsun galiba. Biraz rahatla.
Kontrol bende olmayınca biraz tedirgin oluyorum haliyle. Evet. Onu da Nergis'in motoruna düşünce anladım gerçi. Abi sana ihtiyacımız olabilir.
Oo! Orhan.
Ne o?
İyisin iyi.
İyiyim tabii. İnsanlar biraz teknik görsün canım.
Onları kullanmayı biliyor musun ki hiç?
Sen daha küçük bir kod parçasıyken ben Akıncı'yı eğitiyordum.
Aman kodu da öğrenmiş.
Tomris'i nereden tanıyorsun sen?
Geçmişten.
Ya biz seninle hiçbir zaman akıcı bir sohbet edemeyeceğiz, değil mi?
Zincir peşime düştükten sonra Tomris sayesinde kurtuldum. Onun da benzer bir hikayesi vardı.
Bak, isteyince ne güzel konuşuyorsun. Ben de insanlarla konuşmaktan keyif almadığın için böyle yaptığını sanıyordum.
Öyle oldu zaten. Tomris bana sadece ihtiyacım olan desteği verdi.
Aa, bu arada Nergis Cevdet'i çıkardığını öğrendiği için peşine düştü. Bence kendini kolla.
Şimdi evinin yolunu bulmakla meşguldür.
Sen öyle san.
Sizce bu yüzümdeki mi kalsın yoksa bunu mu takayım?
Yani burada zinciri bitirmek için toplandık ama sen hala tarz peşindesin abi.
Gaz maskesi.
Evet, ne yapıyoruz?
Tomris'in içeri rahatça girmesi için biraz dikkat dağıtmamız gerekiyor.
Ah, ah, avuçlarım kaşınıyor.
Haydi yapalım.
O Nergis?
Nergis?
Yine mi sen?
Aa, ama zinciri bitirmek için toplanıyorsunuz, beni çağırmıyorsunuz. Çok kırıldım yani.
Burada ciddi bir iş yapıyoruz. Bu operasyon sana fazla gelir haberci.
Hmm.
Hı? Hı?
Yalnız ben artık herhangi bir haberci değilim. Gerektiğinde siyah kostümümle ortaya çıkıp gözleri karartabilirim.
O, o.
Hı? Hı?
Arkadaşlar, arkadaşlar, acaba diyorum enerjinizi zincirin adamlarına mı saklasanız?
Sen onu bu acemiye söyle.
Bana mı dedi o?
Hı? Cezeri, dışarıdaki korumaların iletişimini kes.
Sizi bir dakika bekleteceğim.
Koşun koşun.
Koş, çabuk koş!
Ne oluyor?
Acele edin çabuk.
Ha? Ah. Ah. Ah.
Arkadaşlarınızın halini görmediniz mi? Ama hiç ders almıyorsunuz.
Ha? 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 Ha?
Oo, iyi iyi. O kadar da yaşlanmamışsın.
E ben sana hep diyorum ama sen dinlemiyorsun ki.
Dinliyorum.
Ha? Aa, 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 benim.
E, biliyoruz da konuşuyoruz. Hiç.
Yapamaz.
Yapar yapar.
Yapar.
O iş bende.
Gözlerim! Ah, gözüm! Ne duruyorsunuz? Koşsanıza!
Aa, aa.
Gel.
Kamos'u yakaladık. Ancak Kardek elimizden kaçtı efendim. Adamların peşinde. En kısa sürede onu da kendi ellerimle teslim edeceğim.
Kamos'u yakalaman bile büyük başarı. Aferin. Şimdi bizi yalnız bırakabilirsin. Bize her şeyi anlatacaksın. Cevdet'le ilişkini, onu gönderdiğimiz yerlerde neden senin de olduğunu.
Ha? Anlatacağımı kim söyledi?
Ben.